Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta, Bedwars'ta yargı dağıtacağız. Evet, zaten eşyalarımı toplamışım. Şimdi arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi hangi tarafa gidelim? Burada adam yok. Mor tarafa. Bu video beş like gelirse yeni video çekeceğim. Evet. Kolay, hadi. İnşallah öldürürüz. Uf. Oy, çok kötü geçtik. Abi o neydi ya şimdi? Kendini de öldürmezsin ya. Ya buradakileri alalım diye bizim tarafa gidelim. Hop. Hı. Ne yapalım? Şunu alalım. Şunları da yaptık mı? Şimdi yatağa. Yatağı normalde Craft Rise'da direkt üstüne basınca koyabiliyordun ama burada yatacak mısın diyor. <laughs> Ne yapıyorum ya? Şöyle, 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 şöyle. Aynen böyle. Şimdi onları bunu yaptık. Şimdi gidelim diğer tarafa. Ses geliyor. Hop. Ölmedim. Yaşıyorum, hayattayım. Of, öldüm. Yaşamıyorum, hayatta değilim. Abi ciddi misin ya? Abi ne yap biliyor musun? Bunları al. Topuk. Ben buradan topuklarım var ya, hem de nasıl topuklarım. O adamın nereden geldiğini bilmiyorum. O adam yeşil renkli galiba. Topuk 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 topuk. Topuk yapmadan önce şunları yapmanız lazım bu arada. Hoppa, şunu da yaptık.
Çok teşekkür ederim. Ölüyordum var ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir iki dakika şey yapacağım. <clears throat> Hmm, anladım, tamam. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Daha demin bir takılma yaşadım. <laughs> Arkadan gelen ses. Arkadaşlar bu arada elmaslarınızı ilk olarak bence kılıcı harcayın. Çünkü adam sizi beş vuruşta öldürürken siz de onu üç vuruşta falan öldürebilirsiniz. Yani tahmini söylüyorum, belki öyle değildir. Kim kaldı? White kaldı. Blue kaldı. Green de gitti. Bizi öldüren kişi de gitti. O. Ee, tamam. Ben griye doğru gitsem iyi olacak. Şaka yaptım öyle, kaçmak yok. Ama ölmek de olmasa iyi olur yani. Abi öldüremedim mi? Ciddi misin ya? Nasıl öldüremedim ben onu? İmkansız ya. Hadi tekrar. Bu son maç arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. beş dakikada bu maçtan olsa on dakika gibi, on bir dakika gibi bir sürede bitiririz inşallah. Starting üç, iki, bir, baba. Hop, kastı bir an. Niye böyle oldu abi? Şimdi videoda kasmaması için azıcık bunları kısıyorum. Video dışı normalde on iki chunk oynuyorum. Aha. Hı, Allah. Sen oradasın, sen oradasın. Okey. İki verdin. Verecek misin üçüncüsünü? Üçüncü altını da ver, gideyim artık hadi. Efendim baba?
Polis geri geldi.
Kim geldi?
Polis.
Kime?
Bize.
Nasıl ya? Ya baba adam kaç yaşında, şaka yapma ya.
Yo, gerçekten bir polis yapıyor.
Ya nasıl gelecek baba, adam kaç yaşında, boş ver ya. Şaka yapma.
Keşke şaka olsaydı.
Yavrum var ya Türk yapıyor.
Ciddi misin? Ha beyler Gomis gelmiş. E baba adam yaşlı değil mi?
Yaşlı ama kimse iş yapmıyor.
Oynayacak mıymış peki?
Bir buçuk yıl oynayacakmış.
Hadi be. <laughs> Snyder da geldi mi?
Göbekli haliyle diyor beş basarım.
Vallahi. Kaç yaşında ki Snyder şu an?
kaç yaşında?
Gomis kaç yaşındadır?
otuz altı yaşında.
Nasıl ya? İmkansız gibi bir şey. Amigo. Baba, Gomis hangi şarkıyı seviyordu?
Aleyna'nın şarkısı.
Hı, o sen olsan bari. Sen olsan gari. Uuu. Öyle miydi be? O sen olsan gari miydi? O sen olsan bari miydi? Kanka sen öldün. Sen çok şey yapma. Çünkü benim de işim var şimdi. Seninle uğraşamam. Jartex'in arkadaşlar. Jartex zaten bedava girebiliyorsunuz arkadaşlar Jartex'e. Jartex bir Minecraft sunucusu. Gördüğünüz gibi zaten Pink de gitmiş. Kim kalmış? Ee, ben ve diğer adam. Niye oraya attım ben? Çok az bloğumuz var. <laughs> Bir daha kaplasak iyi olacak. Bab. Cidden Gomis gelmiş mi baba?
Nereden
Kaç yaşında şu an adam?
otuz altı.
otuz altı. Çok da yaşlı değilmiş ya. Ha?
İdare eder ya, iş yapar.
Gol atar mı <laughs> sence? Eski formunda değil ama değil mi?
Vallahi hiç
Ama Gomis eskiden var ya baba. Sen hatırlıyor musun? Gomis bir ara gol sevinci yaparken şey yapıyor, çocuğu korkutuyor. Sohbete daldık bu arada beyler. Evet, şunları da şöyle koyayım. Elmasları almaya gidelim diyecektim. Düşüyordum. Diamondlar tamam, anladım. Kim kalmıştı abi? Blue kalmıştı. Ben neydim? Ben Aqua'yım. Devam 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 devam. Çat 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 çat. Ben ne yapacaktım? Sana gelecektim. Şunu yapacaktım. Şunu yapacaktım. Başka bir şey yapabilir miyim? iki ile Iron Forge yapayım, tamam. Onu da yaptık mı? Şöyle iki tane de ondan alsak. Tamam. Şimdi Blue'yu gördüm galiba. Blue, blue, blue. Blue, blue, blue. Blue da görmüştür beni inşallah. Uf. Abi kendi önüme attım şeyi ya. Bam bam bam. Blue neredesin Blue? Blue, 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 blue. Has been killed. Ne? Abi gri de ay şey de mi varmış? Abi ben hangi yetişeceğim? Neyse Blue azıcık sıkıntılı durmuyor ya, ben Blue'ya gideyim. Hayır, şunlara bak. Everything come on yeah oh yeah. It's the yeah. Devamını siz biliyorsunuz zaten. O o o o zaman amına. E, Arda abi. E, e, baka baka Arda abi. Hoş geldin Arda. Şunları yaptık. Ne, sekiz mi? yedi idi ya. Ha, Craft Rice'deydi lan. Doğru. Bunları buraya koyduk. altmış dört kırk sekiz tamam, güzel. Abi ağzıma takılıyor bu şarkı ya. Max Style. Kim kaldı? Blue hala yaşıyor. O yüzden muhtemelen Blue şu maviye gitti. Yeşile pardon. Blue zaten mavi ma mavi maviye gitti arkadaşlar. Abi ya. Ben nereye geldim? Ha. Buradaydı onların yeri.
Yeşili gördüm. Yeşilin bed kaplanmamış mı? Ha. Bir dakika ya, burası neresi? Aa, bu yeşil, sen neredesin ya? Hmm. Blue nerede? Yaşıyor mu? Blue yaşıyor abi. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Bir akıllılık yapacağım. Abi ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum ya. Ciddiyim, ben vurdum abi ya. Ya altı tane o kadar bekledim, altı tane mi verdin? Ciddiyim, sekiz ver. Ne yapacağım biliyor musun? Zaman geçecek şimdi, zamanı bekliyorum. Şöyle bir ondan çıkıp bir bundan ineceğim. Anladım abi, devam ki. Everything come on. Yeah yeah. Blue neredesin? Nagafşak. <laughs> Blue yok beyler. Blue yok. Bu arada videoda on dakikayı geçti yani. on dört dakika oldu. Bir maç nasıl şey dakika sürüyor ki? Bu kadar sürüyor ki. Abi öldür de biteyim artık hadi ya. on dört dakika beş gigabayt video yaptık lan. Kimi alayım? Kimi öldüreyim? Yeşil gel bakayım. Aa, yeşil de gitmiş. Ee, sadece blue kalmış lan. Bir dakika. Hayır. Düşündüğüm şey mi? Evet. Evet. Blue. Kazandım kardeşim. Çok zorlama. Blue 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 blue. Uf. Çok iyi be. Abi. Ne yapmışım? otuz beş coin almışım abi. otuz beş coin. otuz beş coin. Coinler ne işe yarıyor ya bu Jartex'te? Çok bilmiyorum ama.
Ee, video seti. Ha, anladım. Kaçmaya bakıyorsun ya. Starting beş, dört, üç. Skin olan var mı? Sen varsın. Sen beni zorlayacaksın kesin. What? Gördün mü? Adam yanımdan uçtu bildiğin. Ha, burada da aynı taktiği uygulayacağım. Çok yakınız. Abi çok yakınız, çok yakınız, çok iyi. Ulan yanlış taraf. Bilmiyorum ne olduğunu ama çok yakınız. Abi bekleseydin ya. Ha ben bunu öldürürmüşüm. Ben bunu öldürürmüşüm kardeşim. Niye öldürmemişim yani? Yani yani. Ya belki öldüremezmişim yani. <laughs> Kaçsam mı? Yok lan ne kaçmaz. Yani adam üstüme atlamasın yeter. İşte ben bunu istemiyorum. İşte ben bunu istemiyorum kardeşim ya. Spring your sending you to know game bro. Don't hack please. Don't hack please yazmış bir işi. Bir, bir işi kanka. Abi ben bir şey unuttum. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay.